Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Geçen videomda sizlere gebeliğin erken döneminde görülen kokulara hassasiyet, bulantı, kusmayı anlatmıştım. Orada vakit çok uzamasın diye çok detaya giremedim ama zencefil hakkında kısa bir video çekmek istedim. Zencefil ciddi manada bilimsel olarak da hemen hemen bütün makalelerde pozitif yararı görülmüş, uzun yıllardan beri kullanılan bir baharat. Tüm dünyada yaygın bir şekilde kullanılıyor ve öyle bir noktaya gelmiş ki kemoterapi tedavisi alanlarda görülen bulantı kusmalarda bile faydası olduğunu gösteren çalışmalar, bilimsel makaleler mevcut. Ben bu videoya hazırlanmadan önce yaklaşık 15 tane meta analiz, review okudum. Zencefille ilgili yapılmış çalışmaların özetini anlatan derleme 15 tane. Ve onların hepsinde de ciddi manada bulantıya iyi geldiğini ifade ediyor. Ben de o yüzden diyorum ki gebeliğinizde özellikle erken dönemde görülen bulantılarda zencefili kullanabilirsiniz. Günde 1 grama kadar, 1000 miligram, 1 grama kadar. Bunun çayını yapabilirsiniz. Baharat olarak kullanabilirsiniz ya da zencefilin gazozu var. Gazozunu da kullanıp içebilirsiniz. Başka zencefili araştırırken çok değişik bilgilere rastladım yine bilimsel makalelerde. Parkinson hastalığında faydalı olduğu gösterilmiş. Parkinson hastalığında faydalı olduğunu gösterilmiş. Burada yanlış anlaşılmasın, Parkinson hastalığını iyileştiriyor anlamında değil. Ama faydası olduğunu, pozitif etkisi olduğunu göstermiş. Ondan sonra zaten soğuk algınlığı, işte migren ataklarını onlarda faydası olduğunu gösterilmiş. Diyabette, kolesterolde olduğu gösterilmiş. Çok inanılmaz bir şekilde karaciğer yağlanmasında faydalı olduğunu gösterilmiş. Bunları diyorum ama ne olursunuz yanlış anlamayın. Bunlar bilimsel makalelerde geçmiş. Yani çalışma yapılmış. Çalışma yapılmış ve yaklaşık olarak 15 tane meta analiz, review, bir sürü çalışmanın özeti. Yani çok değerli bilgiler. Özellikle ben dün akşam yaptım mesela. Bal, tarçın, limon, zencefil çayı gayet de güzel oluyor. Özellikle bu kış aylarında tavsiye ederim sizlere.
Fazla uzatmayayım. Şöyle bir şey bilgi vereceğim. Genel olarak her yerde kullanabilirsiniz. Anti-inflamatuar dediğimiz, antioksidan dediğimiz gıdalar var. Antioksidan. Antioksidan demek ne demek? Antioksidan bizim dışarıdan yediğimiz her şeyin vücutta bir atık maddesi oluyor. Çöp gibi düşün. Bir atık maddesi oluyor. İşte o atık maddeyi temizleyen gıdalara antioksidan gıdalar denir. Zencefil de bunların arasında güçlü bir antioksidan baharat. O yüzden vücudunuzdaki atık maddeleri uzaklaştırmak için zencefili kullanabilirsiniz. Bir sürü faydası var. Özellikle işte benim annem de hep der, oğlum işte kirazın sapı kanı temizliyormuş. Aslında oradaki kanı temizliyor dediği mantık işte antioksidan, o kandaki atık maddeleri. Kandaki geriye kalan aldığımız besinlerden, sindirimden sonraki işte o zararlı maddeleri temizleyenlere biz antioksidan gıdalar diyoruz. Onlardan bir tanesi de zencefil. Zencefili kullanabilirsiniz. Ayrıca zencefil gebeliğin erken döneminde görülen bulantıya, kusma değil, bulantıya faydası olduğu bilimsel makalelerce de kanıtlanmış. O yüzden gebeliğin erken döneminde zencefili de sizler için öneriyorum. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.